Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan bir habere göre Amerika Birleşik Devletleri, Katar'ın insansız hava aracı talebine yanıt vermedi. Katar kaynakları, Amerika Birleşik Devletleri basınına durumdan, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'ne onay verilip Katar'a henüz cevap bile verilmemesinden duyulan memnuniyetsizliği dile getirdi. Wall Street Journal'da yer alan bir habere göre, Katar hükümetinden adı açıklanmayan bir kaynak, Katar'ın insansız hava araçları satın alma talebine Amerika Birleşik Devletleri'nin yanıt vermemesi nedeniyle hayal kırıklığına uğradığını söyledi. Katar'ın bir yıldan fazla bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri'ye dört Predator İHA satın almak için talepte bulunduğu bildiriliyor. Ancak gazeteye göre, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı henüz talebe yanıt vermedi ve yetkililer gecikmeyle ilgili herhangi bir açıklama yapmayı da reddediyor. Katar'ın Afganistan'dan tahliyeler sırasında Amerika Birleşik Devletleri'ye yardım etmesi ve Dışişleri Bakanlığı'nın Birleşik Arap Emirlikleri de dahil olmak üzere diğer bölgesel müttefiklerden gelen benzer talepleri onaylamasıyla, Katar'ın memnuniyetsizliğinin daha da arttığı belirtiliyor. Gazetenin haberine göre Katar, terör faaliyetlerini önlemek, yaklaşan FIFA Dünya Kupası'nda güvenliği artırmak ve doğal gaz tesislerini izlemek için satın alınacak insansız hava araçlarını kullanmayı planlıyordu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.